Arkadaşlar selamlar. Şimdi Bitget'in katkılarıyla tekrardan eğitim serimizde destek dirençlerinden örneklerle gidiyoruz. Destek dirençleri, destek direnç noktalarını daha güzel kavrayabilmemiz için. Şimdi destekler neydi? Alıcıların buluştuğu nokta. Dirençler neydi? Satıcıların buluştuğu nokta. Şimdi gelelim arkadaşlar, bakın önümüzde B N B U S D T e, grafiği var. B N B U S D T grafiğinden B N B Coin'in bize destek direnç noktalarını göstereceğiz. Şimdi ilk başta ne demiştik? Grafiği günlüğe alıyoruz. Bakın burada bir günlük diyor. Günlüğe aldığımızda şöyle bir uzaklaştırıyoruz ve uzaktan şöyle bir grafiğimize bakıyoruz. Ve diyoruz ki bunun destek noktaları neler, direnç noktaları neler? Şöyle bir tam ekran değil de hemen şöyle bir yatay yapalım. Evet. Buradan başlayalım. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırıyoruz. Alta geliyoruz. Bakın şurada bir destek noktası hemen gördük bile. Gördüğünüz gibi. Bakın burası şöyle kare şeklinde, yani kutu dediğimizde işaretliyoruz. Bakın buralar bir destekmiş. Direnç olarak da şu noktaları baz alabiliriz. Bakın dirençler satıcıların buluştuğu nokta. Destek dirençler cidden çok güzel çalışmış. Şuraya da şöyle bir destek diyebiliriz. Ve bunun yanında akabinde tekrardan bakın buradan e, direncin kırılması, retest, ondan sonra işte burasının bir S R flip noktasının olması ve direncin kırılmasıyla beraber fiyat hareketinin yukarı yönde gitmesi. Arkadaşlar şöyle bir gelelim hemen. Bakın şurada da bir destek noktasını gördüm ve gördüğünüz gibi şuraya da bir destek diyebiliriz. Şu bölge benim için destek olabilir. Akabinde bu destek tam çalışmamış. Bakın farkındaysanız buradaki destek kırılmış, fiyat düşmüş. Ee, şu nokta dirençmiş. Fiyat buradan ama toparlandığı şekilde gelmiş ve buradan direnci kırmış, yukarı yönlü gitmiş. Sonra dirençten desteğe dönüşmüş, destekten de kırılım yapmış, aşağı yönlü hareketini gerçekleştirmiş. Şuradan da bir direnç noktasını görebiliyorsunuz tekrardan. Ee, ondan sonra bakın şu bölgeler destek noktaları olarak çizebiliriz. Bazen arkadaşlar mum fitillerini de baz alın. Eğer scalp işlemler veyahut da günlük işlemler yapıyorsanız işinize yarayabilir. Mesela şurada bakın şu mum fitilleriyle, fitil uçlarıyla emirler atılıp çok güzel işlemler alınabilirdi. Böyle gelelim. Böyle biraz grafiğimizi uzaklaştıralım. Destek dirençlere bakalım. Bakın şurada da bir de direnç görüyorsunuz. Buradaki direnç de gayet çok güzel çalışmış yani.
Öyle değil mi? Yani burada short'u çok güzel içine almış. Şurada da bir direnç noktası. Buna tam direnç diyemeyiz ama yani ben olsaydım buradan işlem alırdım. Ee, desteklere gelelim. Bakın şurada da kısa bir destek var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra gelelim gelelim. İşte e zaten bakın çok güzel noktalarda çalışmış destek dirençler. Şu bölgede bakın direnç olarak alabilirdik. Şu bölgede bir direnç. Bunun yanında akabinde bakın burada desteğin dirence dönüşmesi noktası. E, fitil ucuyla destek direnç oluşmuş. Direnç burada kırılmış. S R flip olmuş. Direnç kırılımı gerçekleştiği vakit fiyat yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmiş. Destek dirençler onun için çok üzerinde durun arkadaşlar. Anlamaya çalışın. Bu da bir destek. Şöyle şurasına bir direnç diyebiliriz. Gördüğünüz gibi direnç kırılımı, fiyat yükselmesi. Şu ara bölgelere hiç girmenize gerek yok ama şuraya şöyle bir destek noktası, likidite toplamı diyebiliriz. Şimdi gelelim burada destek ne? Bakın grafiğin ana güncel hali. Bakın şuradan şöyle bir destek noktası diyebiliriz. Hani altı yüz kırk ikiler. Akabinde arkadaşlar şimdi burada destek dirençlerle ilgili daha fazla, yani inan burada çıkarsam bir sürü çıkartırım. Bu günlükte de baktığım bir grafik. Ee, şu destekler bakın burada zaten stoplu işlemlerin hepsini parçalamışlar. Ama burada dirençler çok güzel çalışmış. Şu bölgelerde, şu bölgelerde özellikle dirençler çok güzel çalışmış. Şurayı da bir ara destek diyebiliriz. Daha da arkadaşlar şimdi bu destek direnç konuların bir tanesini daha bir sonraki videoda daha çok detaylı inceleyeceğiz. Destek direnç eğitimi gittikçe devam edecek. Dirençleri ve destekleri güzel öğrenmeye çalışın ki işlem stratejilerinizi ona göre belirlemeye çalışın. Bakın şurası da bir direnç. Şimdi arkadaşlar B N B, e, U S D T grafiğinde destek direnç noktalarını şöyle kısadan da olsa kısa grafiğe baktığınızda anlayabileceğiniz noktaları söyledim. Direkt işi çözebilmeniz için. Şimdi bir sonraki videoda daha çok destek direnç noktalarını göstereceğim ki hafif hafif pratik eğitimlerle ilerlemeye çalışacağız ki destek direnç noktalarını tam kavrayabilmeniz için. Bakın uzaktan baktığınız zaman şuradan bir destek yine gözüküyor. Onu da gözümüzden kaçırmayalım dedik. Şimdi görüşmek üzere diğer videoda.